Mila bak bize neler getirdim.
Ne? Abur cubur mu? Abur cuburları çok severim ben ya.
Dur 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 dur. Sen ne yapıyorsun ya?
Ne oldu?
Sana yok ya abur cubur.
Ne oldu gene? Gene ne oldu?
Sana getirmedim ben bunları.
Neden?
Kızıma getirdim, kendime getirdim.
Hayır, ben yiyeceğim onları ya.
Hayır ya, alamazsın.
Benim hepsi bunları.
Allah Allah. Ya versene abur cuburları.
Ya niye vereceğim? Benim bugün film gecem vardı. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Hayır, sen günleri şaşırdın galiba.
Böyle olamaz.
Bugün bizim Mila ile film gecemiz değil mi anneciğim?
Ya.
Biz seninle film
İkisini de
Olamaz ya. Al o zaman ya.
izleyecektik.
Tut. Tut.
Ver tabii, ver. Ver benim abur cuburlarımı.
Siz görürsünüz. Sizin aklınızı alacağım. Sizi çok fena korkutacağım bak. Siz görürsünüz.
Hiçbir şey yapamazsın. Git buradan git.
Siz görürsünüz bak. Çok pis korkutacağım sizi. Aklınızı alacağım, aklınızı.
Ya ay babam da gitti ama bize siz göreceksiniz dedi. Ne yapacak acaba bize ya? Ben korkmaya başladım. Acaba bize böyle kötü şakalar mı, böyle kışkırtmalar falan mı yapacak acaba ya? Mila ne yapacak ki bize? Olsun neyse, gel otur bakalım, biz de burcu cuburlarımızı yiyelim. Hem bak bunun içinde ne var biliyor musun? Bunun içinde yıldızlı yıldızlı şeyler var bak. Sen hiç bunlardan gördün mü?
Ben bunu yemem, ben bebek yerim.
Bak ben bunları bebişe almıştım ama baksana üstünde sanki böyle yıldız tozları. Ah! Ne oldu Mila? Nilya? Ay elektrikler gitti Mila. Ay Nilya, Nilya elektrikler gitti.
Anne.
Anneciğim ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız Mila?
Anne.
Ay Mila ne yapacağız? Gel çabuk gel, mumları bulmamız lazım ya. Bu böyle karanlıkta olmaz. Kayarız düşeriz falan. Nilya gel çabuk, bizi takip et.
Ah, ay kayıyorum ben kayıyorum.
Gel tut elimi. Kayıyorsun düşüyorsun. Çabuk gel tut elimi, kaybolma. Çabuk anneciğim kalk git. Gideceğiz şimdi, mumları yakacağız ya.
Aa, bu da şurada.
Nilya yürü yürü çabuk. Anneciğim karanlıkta böyle duramayız. Çabuk gel şöyle gidelim.
Anne.
Ay dur.
Anne babam nerede?
Baban nerede bilmiyorum anneciğim. Gitti herhalde bizi bırakıp. Şuradan ışıkları, mumları yakmamız lazım. Şurada bir mumumuz vardı ya. Allah Allah dur. Bir tane çakmağım vardı. Şimdi yakayım şöyle mumları. Evet. Dur Mila koluma değme anneciğim, üstümüze falan düşer mumlar. Ay yakamadım da mumlar da yanmıyor mu acaba ya? Ay yaktım tamam. Şunu da yakayım bakalım. Şunu da yakalım şöyle güzelce. Evet bunları böyle her yere koyalım tamam mı?
Korktum.
Ay yaktım. Bunlar böyle yansın olur mu acaba?
Anne burada bir şey var. Burada.
Ah, evet bak bilgisayarın, aa, bilgisayarın ışığı yanıyor. E bilgisayar açıldı. Aa o zaman elektrikler gitmedi mi acaba? Gel deneyelim bakalım. Mila dikkat et, elimde mum var.
Bak anne not var.
Gel anneciğim. Ay ay rot mu var? Ay korktum vallahi ya.
Anne.
Çabuk salona gidelim anneciğim gel.
Bak.
Gel salona gidelim. Şöyle mumlarımızı götürelim. Ay yarısı da söndü galiba mumların ya. Gel bakalım şöyle bir. Şunu şöyle şuraya koyalım da böyle bizi aydınlatsın. Üfle, üfleme, üfleme Mila. Dur bakalım ışığı bir deneyelim. Aa Mila ışıklar açıkmış.
O zaman babam nerede?
Aa, baban mı yaptı acaba?
Evet.
Bizi korkutacağım falan demişti. Ay dur şu mumu kaldıralım şöyle.
Anne, babam, babam size.
Baban mı geldi acaba? Bizi mi korkutmaya çalıştı ya?
Anne, bak, anne babama, babama burada niye kaçtın?
Gel şu mumu şöyle bir yerine götürelim bir bakalım. E buralarda yok. E buralarda da yok bu baban. Nerede acaba? Şu mumu yerine koyalım şöyle. Yine ışıklar falan gider acaba biz.
Mila gel çabuk, gel içeri gidelim gel. Gel içeride kapımızı kilitleyelim. Biri falan gelmiştir Mila, gel çabuk. Gel saklanalım içeride. Ay ben korkmaya başladım. Kim kapattı acaba ışığı?
Anne.
Sesler geliyor Mila. Sakın. Ay çabuk çabuk kapıyı kapatalım gel. Gel kapıyı kapatalım anneciğim gel.
Bebek kalsın burada.
Ay bebiş kalsın orada. Vallahi ben çok korktum. Gel dedim gelmiyor.
Evet, evet sensin.
Ay bebişe gel dedim gelmiyor anneciğim, ben çok korktum. Sen oraya... Ay ay kapı. Kapı. Ay biri var Mila. Mila biri kapıyı kilitledi. Ay bebiş de dışarıda kaldı bebiş de. Mila kim kim kilitledi kapıyı?
Ana, anahtar var.
Dur bakayım. Aa anahtar da yok. Kim kilitledi kapıyı? Kardeşim de orada kaldı. Ne yapacağız şimdi? Aa bu kim? Ay bu kim? Ay karton ket mi geldi evimize Mila?
Anne bebek çıkardı ya.
Ay bebiş de orada, ne yapacağız? <gasps> Mila çabuk kapıyı açmamız lazım. Ay anahtar mı attı o? Mila anahtar var galiba, dur.
Ne ben?
Dikkatlice alalım. Aç bakalım anneciğim kapıyı. Kapıyı açabilecek misin Mila? Dur. Çabuk dene. Çabuk, Nilya da orada kaldı anneciğim. Ne yapacağız? Çabuk ver ben de deneyeyim bir.
Bak hadi ben.
Çabuk dene o zaman anneciğim. Kapıyı açmamız lazım hemen. Nilya orada kaldı Karton Ket'le birlikte. Bakayım Karton Ket hala orada mı? Karton Ket orada mısın? Nilya zarar verme, tamam mı?
Anne bu benim kedim.
Dur ben açayım anneciğim. Ay gene orada baksana ya, ne yapıyor?
Aa sen vay ama sana.
Dur ay kapıyı. Aa, bu, bu oranın kilidi değil ki. Bu buranın kilidi değil ki. Olmuyor bu. Allah Allah, bize yanlış kilit mi verdi acaba? Mila al bunu geriye at aşağıdan. Al bunu geriye at. Al al.
Hayır sen gel gel geri.
Bak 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 bak. Başka bir anahtar vermiş. Gel Mila çabuk öteki anahtarla deneyelim kapıyı.
Evet sen geleyim.
O değildi galiba, ötekiydi anneciğim. Ben bir şununla tekrardan bir deneyeyim anneciğim.
Ay.
Bekle bakalım. Evet evet doğru anahtarı vermiş. Mila açıyorum. Hazır mısın? Aa elektrikleri de açtı. Nilya, Nilya çabuk içeri gel. Çabuk içeri gel. Nilya çabuk. Ay karton ket geldi. Nilya koş içeri.
Gel.
Nilya koş çabuk, karton ket seni yiyecek çabuk. Çabuk Mila sen de koş. Mila ne yapıyorsun orada, ısıracak şimdi sizi. Çabuk girin içeri Mila, çabuk gir. Mila vallahi kapatıyorum kapıyı bak, çabuk ol. Aa! Ay gene geldi. Ay kapıyı kilitlemedik. Ay kapıyı kilitlemedik. Ay kapıyı kilitleyemedim Mila, kapıyı kilitleyemedim. Eyvah geldi buraya. Mila çabuk çabuk gel anneciğim, saklan şuraya.
Sen sen gel.
Çabuk şuraya saklan anneciğim. Saklan sen oraya, tamam mı, saklan.
Ben gideyim ama
Nilya gel buraya gel. Neden saklanmıyorsunuz? Çabuk saklanmamız lazım.
Abi baba.
Çikolata mı vereceksin ona?
Abi bunu yiyebilirsin.
Ne oldu? Ay beğendi galiba çikolatayı Mila.
Evet. Benim tamam mı?
Aa, aa ba- baksana Mila.
Abi.
Mila ne yapıyor? Mila geldi yanımıza geldi ya. Allah Allah baksana. Mila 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 benim üstüme geliyor Mila, ben korkuyorum ya.
Abi.
Ay Aşkım. Sen, sen bizi kandırdın mı ya?
Sen bizi kandırdın mı?
Ya ben sizi korkutacağım, sizin aklınızı alacağım demiştim.
Mila.
Gördünüz mü işte nasıl korkuttum?
Tamam da böyle bir şaka yapılır mı ya? Bu kadar korkunç bir şaka yapılır mı?
Ya nasıl, nasıl korkuttum ben sizi?
Ya sen sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya? Nilya da orada kaldı zannettim. Karton ket yiyecek diye korktum vallahi ya.
Aa, ses geliyor bir.
Abur cuburlarımızı falan yerlere döktük senin yüzünden. Ay çok korkunç oluyorsun. Yapma yapma tamam.
Aa, biz
Nilya sen hiç korkmadın mı orada ya? Yalnız kaldın anneciğim. Vallahi ben...
Çok yoruldum ya.
Biz de çok yorulduk, çok korktuk ya vallahi, değil mi
Siz benim film
duydun
Mila?
gecemi
mu?
Ne sesi? Kedi mi geldi? Gene mi kedi geldi?
Sen beni korkuttun.
Siz benim film gecemi mahvederseniz ben de aklınızı böyle alırım, korkuturum işte sizi.
Ama bugün bizim film gecemizdi ya. Sen nasıl böyle bir hainlik yapabilirsin?
Ses geliyor. Sen bizi korkuttun ama.
Mila gel. Mila gel yanıma gel.
Bizi gelmiş.
Gizli bir planım var. Gel yanıma, gel yanıma. Çabuk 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 çabuk. Gizli bir planım var Mila. Şunu alayım şuradan. Çabuk çocuklar dışarı, çabuk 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 çabuk. Şunu da hemen kilitleyeyim ha. Sen görürsün. Kaldın işte orada. Ha, güzel kilitleyememişim. Dur bir daha kilitleyeyim. Ha kaldın işte orada. Mila sakın sakın atma anahtarı, tamam mı? Orada kalsın.
Kapatmayın.
Hayır kapattık işte. Biz senden intikamımızı böyle alacağız. Atma atma anneciğim. Atma anahtarı, atma.
Aldım anahtarı.
Ay Mila neden attın? Çabuk kaçmamız lazım ya. Çabuk saklanın. Çabuk Nilya saklanmamız lazım. Baban şimdi gelecek. Nilya, Mila da attı anahtarı ya.
Kayıyor. Kayıyor.
Aa vallahi anahtar kapıyı açıyor şimdi ya. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Kedi.
Ya bir, bir, seni saklayayım dedim, gene saklayamadık ya.
Ya.
Neyse kaç Mila kaç. Kaç gel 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 gel.
Kaçmaya yakalayacağım sizi.
Çabuk buraya saklanalım. Çabuk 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 buraya saklanalım. Çabuk buraya saklanalım.
Yakalayacağım sizi.
Vallahi ben şimdi çadıra giriyorum.
Yakalayacağım sizi.
Çadıra girdim.
Ya.
Mila çabuk gel, sen de çadıra gir, çadırda. Aa, şimdi de bunu takmış ya. Nilya bizi çok korkutuyor bu. Ben kaçıyorum vallahi ya. Mila çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Çabuk anneciğim saklanmamız lazım. Baban yoksa bizi çok kötü çok kötü korkutuyor ya. Tamam tamam bir, bir şey diyeyim. Anlaşalım anlaşalım. Anlaşalım, biz televizyonu sana verelim, tamam mı?
Evet. Evet, en güzeli.
Mila biz başka bir gün izleyelim, yoksa babam bizi çok kötü korkutacak anneciğim.
Evet, bugün bugün ben izleyeceğim. Bugün ben izleyeceğim.
Hadi otur otur izle izle ya.
Bugün benim bugün benim sıramdı zaten. Siz benim sıramı aldınız bugün.
Tamam izle artık, bıktım senden ya, nasıl korkuttu bizi ya.
Evet. Hadi, hadi gidin. Gidin.
Neyse gel Mila biz de oyun oynayalım bari.
Hadi.
Sana kim buraya koydu böyle ya? Aa, bu çocuk ne yapıyor böyle, ses geliyor. Mila sen ne yapıyorsun? Aa bu ne? Mila, Mila bu, bu ne böyle? Mila bunu kim buraya getirdi böyle? Bu yengeç uçuyor mu böyle? Nilya niye ağlıyor? Mila sen ne yapıyorsun anneciğim? Bambanın oyuncağı değil mi böyle?
Bana
Mila, bu Bamban'ın oyuncağı galiba. Sen niye aldın anneciğim bunu böyle? Baksa uçuyor bu.
Anne ben bunu.
Mila, Mila, Mila bu, bu bir dakika, ben bunu tutamıyorum. Bu çok ağırlaştı birden. Mila üstüme geliyor. Mila bu benim üstüme geliyor. Anneciğim üstümüze geliyor. Dur ben bir bakayım bakalım geliyor mu? Mila bizim üstümüze geliyor bu. Mila ben korkmaya başladım anneciğim. Bu, bu, bu niye benim üstüme geliyor böyle? Mila dur. Allah dur vurayım şuna da. Kaç çabuk anneciğim kaç. Elektrikler bile gitti. Sen mi kapattın?
Evet.
Mila kaç kaç kaç. Bamban'ın oyuncağı geliyor anneciğim. Çabuk. Çabuk Allah. Mila ışıkları niye kapattın? Bizi görmesin diye mi kapattın?
Ben çünkü ben
Ne oldu, sen Bamban'ı mı aradın gizli gizli?
Ya ne oldu, ne bağırıyorsunuz ya?
Ay, aç çabuk ışıkları aç Hakan. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu ya?
Bamban'ın oyuncağı vardı ya böyle bir ye- yengeç bak.
Ya bu evin hali ne böyle? Ne oldu size ya?
Mila'ya bak. Mila bayıldı. Hakan Mila bayıldı çabuk. Mi- Hakan uyandır çabuk onu.
Ya şaka mı yapıyorsunuz? Ne oldu?
Şaka falan yapmıyorum ya. Bamban'ın oyuncağı vardı.
Ya ne bambanı ya?
Üst, üstümüze geldi. Uçtu diyorum. Uçtu uçtu diyorum, anlamıyor musun?
E ne yapacağız o zaman?
Uçtu bilmiyorum ya. Mila galiba Bamban'ı aramış bak.
Bir dakika ben git.
Bak yine bayıldı. Çabuk Hakan. Çabuk Hakan bayıldı diyorum.
Ben ben gidip
Anneciğim uyan.
hastaneye götürelim mi hemen?
Hastaneye mi götürsek?
He?
Ama bir dakika, Bamban'ın oyuncağı peşimize düşmesin.
Ya o zaman ben bunu bırak koyayım bir dakika.
Hakan. Koy yatağa.
Bir dakika sen bununla ilgilen, ben gidip bakayım var mı yok mu?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bamban'la savaşmaya gidiyorum.
Ya gitme gitme. Gitme, üstüne gelir senin. Mila ne yapacağız anneciğim? Mila niye gülüyorsun? Sen şakacıktan mı bayıldın yoksa?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Aradan bak Bamban geliyor. Üstümüze geliyor, ne yapacağız?
Ya ben çok korkuyorum. Niye ben bakıyorum?
Ya siz onun oyuncağını mı aldınız? Ne yaptınız ya?
ben şimdi sefer.
Ben almamıştım ya, buraya doğru geliyor.
Anne.
Mila buraya doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Ya siz onun oyuncağını mı aldınız ya?
Ben almadım ki. Mila mı aldı bilmiyorum.
E kim aldı? Mila sen mi aldın oyuncağı?
Mila sen mi aldın? Mila nereye gidiyorsun? Ya bu çocuk hiç bizi dinlemiyor ya.
Ya nereye kahramanlık yapmaya gidiyor. Kaçıracak şimdi bunu.
Mila çabuk. Bak bebek buldu gene. Bu da mı Bamban'ın? Bu da mı Bamban'ındı Mila?
Mila sana yem yapıyor, yem yapıyor. Kaçıracak seni, gel buraya.
Bamban nereye gitti? Çabuk anneciğim salona gidelim. Çabuk Hakan çocukları al çabuk.
Gel saklanalım hemen. Hemen sen geç.
Çocukları al, ben kapıyı tutuyorum, hemen kapıyı kapatacağım. Çabuk çabuk içeri gelin. Çabuk olun. Çabuk olun, kapıyı kapatmam lazım. Hadi içeri gelin çabuk, koşun.
Koş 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 koş.
Koşun çabuk Nilya sen de koş.
Ya saklanalım mı?
Çabuk kapıyı kapatayım. Bir dakika bir dakika, plan yapmamız lazım. Mila'ya ne oldu böyle? Mila.
Bilmiyorum, bebe aldı böyle oldu.
Bebeği alınca böyle mi oldu? Bakın.
Ya yine mi bayıldı bu kız ya?
Bebek bebek ağlıyor. Duyuyor musunuz? Mila bebek ağlıyor.
Ne?
Bebek al.
Bebek.
Ya bu Bamban bizi kafamızı şey deli etti ya.
Ya bu sihirli bebek ağlıyor olmasın? Gidip bakalım mı? Mila galiba bebek ağlıyor.
Ya bak Mila'yı çağırıyor. Kapat kapıyı. Mila açmaya çalışıyor kapıyı.
Bir dakika. Bir dakika açalım, bir gidelim bakalım şu bebeğe.
Açalım mı?
Bebek ağlıyor.
Hadi git.
Duymuyor musunuz siz?
Ya duyuyoruz bebek hakko. Çok korktum. Ne yapacağız?
Mila bu bebek neden ağlıyor Mila? Nerede bu bebek? <gasps> Buradaymış. Mila bir bakayım şu bebeğe. Mila niye bebeği ısırıyor? Mila ne yapıyorsun, bebeği yere atıyorsun? Anneciğim böyle yapma. Bamban'ın bebeğidir bak, bize kızar anneciğim. Ne yapıyorsun? Mila, Mila bir yerden ses mi geliyor?
Sen önde git anne.
Sen duyuyor musun sesi?
Görmüyorum.
Salondan ses geliyor galiba ya.
Ne, ne yapacağız şimdi o zaman?
Gidelim içeri bakalım.
Gidelim bakalım mı?
Bamban acaba Bamban mı geldi?
Hadi Mila sen koş anneciğim. Koş hadi birlikte koşalım.
Mila ver o, ver o bebeği sen bana. Bebeği versen bana, Bamban bunu istiyordur kesin.
Ya bırakın şu bebeği ya.
Ha bırak. O zaman sen ver, bu versin ya. Hadi koş koş, ne duruyorsun, hadi gidelim ya.
Eyvah.
Kim var orada? Hii! Bamban Mila bebeğini almaya geldi galiba. Çabuk anneciğim bu evden gidelim. Çabuk çabuk koşun.
Ya Bamban'a baksana. Bebeği at çabuk kaçalım.
Koşun. At bebeği at.
At bebeği.
Koş koş Mila.
Koş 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 kaçalım kaçalım.
Koş Mila kaçalım bu
Alo kanka, ne yapıyorsun? Ama bu nasıl değil ki?
Numaralar aranmaz ki, bunlar ne böyle ya? Bunlar Karton Cat'in ya. Gülün neredesin? Gel çabuk.
Ya ne oluyor ne oluyor?
Soracağım bak.
Yine kimi aradınız ya?
Ya karton karton ketle konuştu bu ya.
Baba.
Karton keti aradı ya.
Mila telefonu aa bak bak birini arıyor hala.
Karton Rabbit.
Baba.
Mila sen gene kimi aradın?
Ya karton Rabbit'i aradı gene, ne yapacağız ya?
Aa bir dakika. Ses mi geliyor anneciğim?
Evet.
Aa Hakan.
Ya ses geliyor bir yerden, bak sesi duyuyor musun?
Evet duyuyorum.
Ne sesi bu ya?
Aa inanmıyorum ya, bu Karton Rabbit'in sesi.
Karton Rabbit'in sesi.
Mila. Mila.
Mila.
Mila. Aa, bu ne?
Oh.
Mila bu nereden geldi böyle?
Bundan mı geliyor ses?
Anne ben bunu...
Bu karton Karton Rabbit'in bu.
Bunu Karton Rabbit mi getirdi? Mila sen Karton Rabbit aradın. Bunu buraya mı getirdi? Uçuyor bu. Mila, Hakan çabuk kaçmamız lazım.
Ya ne yapacağız? Saklanalım mı? Kaçalım çabuk.
Çabuk kaç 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 kaç.
Kaçalım kaçalım. Ya geliyor bu.
Hakan bu bizi takip ediyor. Mila, Hakan dur. Gitmiyor bu. Mila ne yapacağız anneciğim? Mila çabuk çabuk kaç annem, çabuk kaç. Kaç kaç yavrum kaç kaç anneciğim, bizi takip ediyor bu. Allah Allah gitmiyor da baksana şuna. Mila ne yapacağız biz bunu ya? Çabuk kaç çabuk anneciğim, bu bizi takip ediyor. Uçuyor mu bu, ne yapıyor anlamadım ki. Allah Allah şuna bak, gitmiyor ya. Mila ne yapacağız? Anneciğim uçuyor bu. Mila Allah. Mila Hakan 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 bu uçuyor bizim peşimizde.
Ya ne yapacağız bunu? Ne yapacağız? Bizi takip ediyor. Çok korktum ben ya. Uçuyor.
Hakan nereye gitti bu?
Saklanalım mı?
Hakan tavşan nereye gitti?
Gitti galiba. Gitti. Gitti. Biz acaba bunu biz acaba bunu yakalasak da atsak mı ki kapıya?
Kalbim. Mila ne yapacağız anneciğim şimdi? Bu kar Rabbit'i bulalım tamam mı?
Ya ses geliyor.
Bir bunu yakalayalım atalım bunu tamam mı anneciğim?
Karton Rabbit geliyor galiba.
Ne, ne nereye gitti Mila bu? Mila. Aa, karton Rabbit burada. Aa Mila. Mila bir dakika ben bunu sana vereyim anneciğim. Ay zor alıyorum baksana. Bak kıpırdıyor Mila. Mila zor tutuyorum. Al anneciğim. At çabuk bunu kapıdan. Çabuk koş. Koş kapıya koş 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 koş. At anneciğim sen bunu dışarı at. Mila çabuk çabuk. Mila çabuk at anneciğim onu dışarı. At anneciğim kaç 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 kaç. Kaç Mila kaç, kapıyı kapatalım.